Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, e, bu benim ilk videom. İlk videonun heyecanını yaşıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, inşallah içinden karakter çıkar. yetmiş sekiz altın. Olsun. Belki son kutularda çıkabilir. Oynaya bastım şimdi. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu kutuyu kırıyorum şimdi. Nasıl bir şey arkadaşlar ya. Kutuyu ben kırdım. Ee, Ahmet diye birisi aldı. Karakterimizi değiştirmek istiyorum. El Primo'yu alacağım. Etkinlik bilgileri diyor. Hmm. Arenada hayatta kal diyor. Power Play açılsa çok güzel olacak da. Daha Power, Power Play'in açılmasına daha çok var. Ee, aha, Poco'yu bulduk. Ya da ben şu kutuları öldürmek istiyorum. Ne çabuk iki kişi aldı. İki kişi kaldı. Evet, yendik. Takım birinci oldu.
Evet arkadaşlar, kupamız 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 kaç olmuş? bin iki yüz doksan dört. İyi. Çift esas hesaplaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kutuyu kıralım önce bir. Öldük ya. Şansa bak. Beşinci olmak mı? Evet arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Savaşçılarımızdan birisini yükseltmek istiyorum. Şey, Jessie'yi yükselttik ve Jessie'yi alıyoruz. Ee, hakikaten arkadaşlar biz sıcak bölge hiç yapmadık. Bir sıcak bölgeye girelim diyorum. Ve oynaya basıyorum. Gerçekten Jessie oynamadım. Acaba acaba ne yapıyor, gücü ne? Evet arkadaşlar. Aa, yeniyoruz. Hiç haberim yok. Hep oluyoruz ya, şansa bak. Bitmesine de az kaldı. Yeniyoruz. Jessie güzelmiş ya. Ben hep Jessie ile devam edeceğim. Maç bitti zaten, biz kazandık. Konuşunca arkadaşlar hep hep böyle yeniyoruz. Hiç haberimiz olmuyor. Evet arkadaşlar, ee, savaş kutusunun gelmesine de az kalmış. Oynaya bastık yine. Devam ediyoruz. Tamam.
O kim? Ha, Shelly'ymiş o. Görünmüyor da ondan dolayı dedim. Hı, tamam iyi. Yeniyoruz yine de. Gel bakalım. Hmm. sekiz bit mi? Yok, sekiz bit değilmiş. <laughs> Yanımızda bir tane bir tane adam var. Adı Michael Baba'ymış. Shelly gel bakalım. Arkadaşlar nedense konuşunca hemen kazanıyoruz. Ben sizinle konuşuyorum. Ee, ben sizinle konuşunca da hep yeniyoruz. Aha. Bu neymiş? yetmiş beş. Ne alalım arkadaşlar? El Primo'yu alalım diyorum. Ve El Primo'yu alıyoruz. Sonraki hedefimiz yüz altınmış. Tamam. Savaş kutusunun açılmasına da az kaldı. Yine oynaya basalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar ben şey, hesaplaşmada kutu kırmaya alışmıştım. Burada kutu kırmak olmayınca artık Hı. Kazanmamız çok iyi bir şey aslında.
Evet arkadaşlar. Ee, ben hesaplaşmada çok iyiyim. Hesaplaşmayı şimdi geçmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu anda şey... Aha, öldüm. Gel Colt bakalım, gel. Aa, öldük yine. Ama yine de yeniyoruz. Sıkıntı değil yani. Gel bakalım gel. Seni bir öldüreyim. O nereye doksan olmuşuz? doksan bir, doksan iki yeniyoruz. Aha. Evet arkadaşlar, maç bitti. Biz yendik. Yıldız oyuncu da ben çıktım. Ee, rütbe üçe geldik. Evet arkadaşlar, bir de dokuz bin puan hasar ver Jesse ile oyuna görevini de tamamladık. Evet arkadaşlar, savaş kutusu çıktı. İnşallah içinden bir şey çıkar. Ne çıktı? Oo, yok artık. Penny çıktı. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Bu kadar. Ee, kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.